Herkese mutlu pazarlar, selamlar, sevgiler olsun Çemşük ailesinden. Bugün bit pazarına gittim, bakın ne buldum. Antika görünümlü kaz lambası ama değil. Yani antika değil. Çünkü şöyle göstereyim. Pilli. Buraya da düğmesini yapmışlar. Açılıp kapanıyor. İçinde de lambaları var. Renkli lambalar yanıyor sanırım ya da sarı yanıyor. Bunu pil takıp bir deneyeceğim. Çok güzel ama, değil mi? Uzun video çekecektim ama malum telefon hala gelmedi. Bakın bu gerçek. Köyden getirdim bunu. Çok eski. Bunu da bit pazarından aldım. Buraya da yakıştı. Tam yanımda duruyor. Bir de çalışsaydı, yapabilseydim çok güzel olacaktı. Gerçi bu balkonda da dinlenmez ya radyo. Sesten, gürültüden.